Suikast neydi ya? Suikastçılar mıydı? Suikastçılar vs şerifler miydi? Öyle bir şey arkadaşlar. Bilmediğiniz şeyleri şöyle diyeceğiniz. Yani bir şey. Böyle bir şey. Çünkü adam geliyor. Adam olan geliyor. Yapışmaya. Adam olan geliyor. Adam mı oldun geliyor yani? Sırt. Ben oyunu biliyorum ki. Burada oyunda niye beni kalın yaptılar? Lan kalınken daha çok vururum. Doğru yapmış. Lan bir dakika. Lan o niye zayıfla? Ayıp lan. İnsana mı güvenmiyorsunuz lan? Babalar sözünü. Şu uy çok iyi sıyırdı. Lan mükemmel. Lan ne oldu? Lan sen bir sus. Lan ben buradan nereye koşacağım? Allah bismillah. Abi ben valla abi elimden kaydı valla. Abi valla abi valla özür dilerim yani biz bir şey yapmadık. Abi Allah'ını seviyorsun. Allah'ını seviyorsun. Allah'ını seviyorsun. Allah'ını seviyorsun. Bırakın beni. Seviyorsun. Allah'ını seviyorsunuz. Allah'ını seviyorsanız bir gidin ya. Allah seviyorsanız bir gidin. Allah seviyorsanız bir gidin. O da diyor ki vallahi elimden kaydı ya. Bir fışık yaptım gitti. Galiba öyle demek istiyor. Ben korkmuyorsan buraya gelirsin lan. Adam olursan gelirsin lan. Korkak yok. Abi vallahi özür dilerim. Be. Lan! Uy, babalar sözünü tutar. Ağzını lafını yutar. Bizimle oynama komar. Ay, abi vallahi. Gitti şimdi. Yuh. O da diyor ki. <laughs> O da vallahi öyle. O da diyor ki. Lan sen bir sus. Ne diyor söylemiyorum. Babalar sözünü tutar o diyor. Nasıl gitti? Oh oradan. Lan burnum çıktı. Abi vallahi. Abi.
Lan korkmuyorsan gel lan. Lan ben orada nasıl vuramadım? Ama zıplıyorum ya. Buradaki dört el yapmam gerek. Sana bile yenilmemem gerek. Niye zıplamıyorum? Zıplayınca daha iyi oluyor. Lan ortadan vuramadım. Uy geldi orada. Geldi, siz de gördünüz. Orada gerçekten geldi. Lan ne yapıyorsun sen de? <coughs> Tebrik ederim. Sizdeki yalan bizdeki. Ben normalde bu bir sürü yenmiştim. Kulüp olmasın ya. Kulüpten nereden gireceğimi görüyorlar sanki. Önceden sanki ne yapacağımı görüyorlarmış gibi. Yalan biz de yiyeceğiz. Abi vallahi özür dilerim. Lan vurdu mu? Ölmüş mü? Yağmur mu? Yağmur da ölünmez ya. Küçük damlaya yenildik. Bu orada mı ölmüş? What? Ben neyim? What? Ne yapıyorsun lan taş? Hastaneye götür. Vallahi hastaneye götürmek istiyorum. O orada mı duruyormuş sabahtan beri? Yuh diyoruz. Başka bir şey yok. Lan orada bir yapıştırsana. Oy. Konuşuyor baba doktor. Babalar sözünü tutar. Abi ben senin arkandan kaçmam. Tamam abi. Abi vallahi çaktık. Kim çaktı? Babalar sözünü tutar. Ağzını lafını yutar. Bizimle oynama konu. Abi sinirlendi galiba kız. İkimiz. Onu ikimiz de vurduk da önce vurduk galiba. Lan birkaç. Vallahi nasıl oradan geldin? Adamın ölüsüne bir. Oradan çıkacak ya, biliyorum. Burada yok işte, oradan çıkacak. <gasps> Aa.
Çocuğun yürümesi bile yürümüyor adam. Hayalet gibi uçuyor ya. Uzayamaz motivella. <coughs> Vallahi penaltılar yapar. Burada süre biterse berabere mi oluyor? Yani 3-1 mi? Yani bari 3-1 berabere kalsın. Ne yaptın lan sen? Ama en çok ben ne yaptım? Oh, ilkine bir vurdum. Allah. Bismillah, bismillah. Lan senin yüzünden oldu. 3-3 oldu. Sinirlendim sana. Ben sana olmuyor. Bay bay. Adam ne yaptı? Vurdu mu? Tamam biz ikide bir onu öldürüyoruz da şu sıkıntı ya. Kızlarda gerçekten hile var ya. Bu oyunda oynayan hepsi de bir görünmüyor.
Şimdi temizledim yapacağım. Hepsini dedim.
Resmen hiç görünmüyor.
Artık yarın biraz evi falan toparlarım. Bakayım.
Bak dikkat et lan.
Hiç eve bir haftadır el sürmüyorum.
Hakkını helal ettim. Ama bu.
Öyle süpürüp süpürüp sileceğim ya. Bir iki saatlik gibi böyle.
Al orada niye var?
İşlerimi hallettim çok rahat.
Ya hile
Ben bilgisayarın başına temiz.
yukarı çıkıyor.
Ben bilgisayarın başına sen de elini değmiş beraber.
Abi ikide bir oradan çıkıyor. Abi vallahi elimden kaydı. Elimden kaydı. Abi oh! Korktum lan ben onu. Lan orada zıplamıştı.
Daha parke döşenmedi. Abla parke çok toz oldu ya.
Alkış, alkış ediyorum. Alkış, alkış, alkış. Alkış, alkış, alkış.
Abla parke çok toz oldu.
Adama alkış, adama alkış, adama 1 milyon kere alkış.
Sen normalde döşettilerdi onu.
Ona vurdum yine.
Aa, parkeyi çok zor.
Öyle o. Daha basit değiller.
Ben de yapıyorum.
Valla o kız çok zor. O kız ikide bir. Onun yanındaki kişi ikide bir oraya atlıyor resmen. Atışıyor ruh gibi yani. Bok gibi. Bir dakika.
Şu bu 90. Aga be vurmadık. Oy vurmuştum ama. Ama özel bölgesinden vurduk. <laughs> Vurmuşum ben orada, benimkini saracağınız. Benimkini saracağınız. Ama özel bölgesinden vurduk. Özür dileriz. <laughs> Adam oraya vurdu. Ayağına çarptı. Lan tırnağı kırılmıştır. Sen bence hiç oynama. Sen nereden çıktın? Abla valla elimizden kaydı ya. Abi. Abla. Ben neden kalıcı hep kaybediyorum? Berabere kalır. Ne olacak acaba? Penaltılar yapacağız lan. Penaltılar olsa iyidir aslında. Biz yeneriz. <laughs> Ben bir 90'a çekerim. Vallahi biz ikide bir böyle geçiyoruz da. Yanmıyorlarmış. Süre dolduğunda şey ya. Bir git. <gasps> Vallahi uğraşamam kafamın dibinden. Yuh! Uf! Kaybettik. Kaybettik. Böyle kaybettik. Gerçekten kaybettik. Yine sıradalarsa buna yok derim yani, başka bir şey derim. Val oradan. Dur geç orada. Seni görmüyorum. Sana görmüyorum. Ne yapıyorsun? Herhalde o geçti. Yok. Onu da. Uy, zafer, zafer, alkış, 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 alkış. Tebrik. Alkış, alkış. Hiçbir bu kısa kapışma. Ne bana, ben geleceğim. Donuk falan. 4 kişiyle bu oynanıyormuş. Derim. Bununla oynanmaz 4 kişilik ama benim başka <laughs> bir seçeneğim yok. Ama ne diyeceğim? Ya biz 5 kişiyiz. Başka kişinin alaka?
Ya biri daha giderse yenildik. Yuh yani. Uy. Ama çok iyi geliyordu. Deki yalan bizdeki kıyamet. Sizdeki yalan bizdeki kıyamet. Şu bu. Kaybettik. Sizdeki yalan bizdeki cesaret. Konuşuyor sanki biz 3 kişi. Ne oluyor ya? Biz sanki 3 kişiymişiz gibi. Ama ben de daha çıkmadan ya bir şey olur. Sen de ölme, ne olur ölme. Al. Ama bizim adam nerede orada? Kapışmaya çalışıyor. Yalan filan. Bir kişi. Bakın bir kişi. Bir kişi yes. Yes be. Yes bir kişiydi yani. Tamam böyle ilk kişi bizi öldürmemiz gerekiyor. Ben orada ya bu adama çok dikkatli ne dağıtıyorum ben. Kafalarını yiyorum, beynini yiyorum adam. Burada ilkten iki kişi mi öldü? Nasıl? Burada o nasıl yere gidiyor ya? Yasin. Aa Yasin, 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 Yasin. Ben şu yukarıdan gidiyorum. Gittiler. Nasıl öldürüyorum? Vuruş sesi çıkmıyor. Nasıl? Nasıl oluyor? Vuruş sesi çıkmadı. Öyle benimkinde böyle beyaz şey çıkıyor. Oğlum hiç çıkmadı hiç. Hile ya, ben çıkacağım. Ben çıkacağım ya. Reset. Reset. Ya hile ya. Yakın bir ses çıkması gerek onlardan. Benim çıkmadı ya. Çat. Resmen dünya. Resmen bütün insanların sesini toplasak onun yarısı bile etmez o sesin ya. Çok hile, çok hile, çok hile, çok ama çok hile. Bir de yaptığım şeylerin kazanılması engelliyor. Çok alırım ya.
Aldım çok kullan. Kullanıyoruz. Falan filan. Hiç sorun değil. Benim gibi oldum bu kadar. Bir cesaret. Sırta geldik lan. <laughs> Altın ama bakın. Altın kıymetli. Altından satın aldım lan. Oha. Bizim hepsi saç. Ne saç. Kızlar da çok hile var ama resmen 10 kişi vuruyor. Resmen 10 kişi vuruyor resmen. Ölmedi, ben vurdum. Eline değdi, eline. Eline değdi. Abi valla elimizde kalıyor. Zıpladı orada. Falan filan. Şu baba biz sildik yalan biz. Kız grubu galiba. İki tane kız var. Kız var, bir tane adam var. Adam dediğimiz adam o lira. No. Sizdeki yalan bizdeki adalet. Sizdeki yalan bizdeki adalet. Konuşuyor baba. 90'a kıyamet. Konuşuyor baba 90'a kıyamet. Sizdeki yalan bizdeki adalet. Konuşuyor baba 90'a kıyamet. Sizdeki yalan bizdeki adalet. Konuşuyor baba 90'a kıyamet. O gerçekten üçümüz de 90'a attık lan. Adamların kalbini 90'a attık. Kalbim yanıyor, çile geçiyor. Vallahi ben şurada olsam yapıştırabilir miyim lan? Beni görmüyor ama. Görecek lan, şuradan çıkmam gerek. Lan beni görme. Kim beni görüyor? Yalan filan. Tek yalan bizdeki. Sizdeki yalan bizdeki cesaret. Sizdeki yalan bizdeki cesaret. Sizdeki yalan bizdeki cesaret. Oh! Sizdeki yalan bizdeki cesaret. Konuşuyor baba. Sizdeki yalan bizdeki cesaret. Adalet. Konuşuyor baba 90'a kıyamet. Hadi hadi hadi. Tam da kızın nubluğuna bak orada.
Bıçak adam dedi bıçak kullanır. Bak bıçak dediğiniz şöyle atılan yani dönecek bir şey. Konuşuyor baba dok. Sizdeki yalan bizdeki adalet. Konuşuyor baba 90'ı kıyamet. Sizdeki yalan sizdeki yalan bizdeki adalet. Konuşuyor baba 90'a kıyamet. Sizdeki yalan bizdeki. Yani demek istiyor ki orada. Ben öldüm. Orada yani demek istiyor ki sizdeki yalan yani sizin o, ben orada yani demek istiyorum ki orada şarkıda ne demek istediğimi bilmiyorum ama yani o her şekilde uyumlu olur. Ben yani demek istiyorum ki sizdeki yani sizin yenmeniz yalan, bizim yenmemiz gerçek falan. Konuşuyor baba 90'a kıyamet yani 90'a vuruşla. Tebrik ediyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Tebrik tebrik. Kızların grubunda olmayın. Kızların grubunda olmayın. Erkek dediğin erkek. Korkak tavuk. Şu baba 90'ı kıyamet. Korktunuz mu halim? Benimle savaşmak. Atam da geldiniz benim gruba kaydedin lan. Alkış korkak. Tabiş. Açıkla bacaklarla Allah şuraya Allah. Korkak tavuk. Korkak tavuk. Korkak tavuk. Adam dediğim bir adam dediğim mi böyle yok bu hileci. Hilecilere sataşmayın. Sizdeki yalan bizdeki adalet. Nasıl geçtim lan ben? Geçiyormuş. Şöyle bir ateş. Şöyle bir ateş. Galiba bayrak ne? Sizdeki yalan bizdeki. Oh oh ne alaka? Oh. Oh. Ahmet babalar sesini dar. Haydi haydi paşalar. Paşa paşa paşalar. Haydi paşalar. Hadi hadi hadi. Tam zamanı tam zamanı. Şimdi yes yes yes. Prototip ortasıymış herhalde eşit oldu. Herkes. İkisi de biz.
O kız her şekilde yeniliyor ya. Yani yenme diye bir duygu yok galiba kızda. Sizdeki yalan bizdeki ceza. Sizdeki yalan bizdeki adalet. Konuşuyor baba 90'ı kıyamet. Aa, sırtım gitti. Neyse. İki yerden dolan kişi tabii ki de ölür. Yani. Ama kendi dayanmaya çalışıyor. Konuşuyor baba 90'ı kıyamet. Sizdeki yalan bizdeki cesaret. Konuşuyor baba 90'a kıyamet. Sizdeki yalan bizdeki adalet. Konuşuyor baba 90. Niye bana doğru geldi? Lan beni doğru bana göstermeye çalışıyor. Sizdeki yalan bizdeki adalet. Konuşma baba 90'lık. Bizdeki cesaret. Bizdeki yalan bizdeki cesaret. Oh. Ya oradan gidip bana vurması yere. Yani oradan herhalde plan yapmışlar. Oradan git o sana dalarken ben de bir yapıştırayım. Plan mı yaptı zalim? Bir şey olmaz. Sizdeki yalan bizdeki cez. Sizdeki yalan bizdeki adalet. Konuşuyor baba 90'a kıyamet. Hoppa. Zor olduk. İşte zor olmanın. Sizdeki yalan bizdeki adalet. Abi yo yo yo. Yenildik. Oy, zafer. Zafer be. Sizdeki yalan bizdeki adalet. Konuş hadi bir yardım bari. Babalar sözü. Alkış. Alkış. Sizdeki yalan bizdeki kıyamet. Konuşuyor baba 90'ı kıyamet.
Burada İngilizce'de yes evet demek ya. Biz niye mesela bir şey söylemedikleri Türkler yes yes diyor. Ve ona göre İngilizler de evet evet <laughs> ne diyordur. Herhalde İngilizler evet evet diyor, bizler de yes. Ama bunlar da bir şey beceremedi. Sizdeki yalan bizdeki yalan bizdeki cesaret. Sizdeki yalan bizdeki cesaret. Lan ne diyeceğiz? Adalet. Konuşuyor baba 90'a kıyamet. Konuş. Nok. Nok mu? Noch. Noka. Moka. Gelir sana voka. Lan sen kim o? Yok götüme. Hıyıp papa. Papa. Nacho. Nacho. Nacho mu tanıyorsun ben sen? Nerede tanıyorsun? Noha. Nacho. Nabah. Noha. Farah. Noh. Aşkı. Farah. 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 Ne diyorum ben sen? Mara. Yani sen de bir bok beceremedin oğlum ya. Bok becerme. Ya adamlar arkamdan. Sizdeki yalan pislik. Yalan. Biriniz bari oyundan çıkma şey yapsın ya. Arkadaşlar gönderin. Kabul etsin. Evet. Sizdeki yalan bizdeki cesaret. Nereye? Nasıl? Oradan nasıl vuruyor lan? Zor olduk. Ya. Zor olduk ya. Zor olduk. Zor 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 olduk. Zor olduk. Zor olduk. Zor olduk. Daha zor olduk. Neyse. Hoppa. Devamı için 10 like. Şaka şaka. Hiçbir şey. Like falan istemiyorum ben. Hiçbir şey.
Dur. Sen SCK'sın ya. SİK. Ya siz kardeş misiniz oğlum? Sik. Kuaförcü. Suri Anka. Herhalde sen de Suri Anka, sen Suri Arabistan hakkı olsun. Suri Arabistan'dan gelen hakkı olsun. Ömer Best. Herhalde sen de Ömer Best Mr. Beast'sin adam ki. Tip mi? Sizdeki yalan, bizdeki cesaret. Ömer Best işte ağlıyor sizdeki. Neyse video bu kadar. Bye. Bye bye.